YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte sahiplik belge tarihi nerede yazar sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte bu tarih varlığın sahibinin değiştiği veya sahibinin doğrulandığı tarih olarak kaydedilmektedir. Sahiplik belgesi genellikle resmi kurumlar veya yetkililer tarafından düzenlenir ve bu tarih belgede yer almaktadır. Yani sahiplik belge tarihini ancak üstündeki kısımdan ya da işte e-devlet gibi yerlerden öğrenebilirsiniz. Burada sahipliğin işte kime ait olduğu ve işte belge ne zaman düzenlendi, bu gibi detaylar üzerine yer almaktadır. Burada genel itibariyle sol üst kısmı baktığınızda sahiplik belge tarihini burada göreceksiniz. Gün, ay, yıl şeklinde. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.